Yine ayrılmışlar ev meselesi yüzünden.
Yeşim, hayırdır kızım? Yeşim,
Heh. Efendim dedem?
nedir bu ev meselesi?
Ya dedem, Çınar onun evinde yaşamamızı istiyor. Senin aldığın evde yaşayamazmışmış da işte o iç güveysi miymiş miymiş de çok kötü kavga ettik biz de işte.
Bu yüzden kavga ettiniz yani.
E daha geçerli bir sebep bulamadıysak demek ki. Ev yani dedeciğim, ev, ev, yaşayacağımız yer. Biz şimdi bu yüzden kavga etmeyelim de neden edelim ya?
Yeşim, cici kızım, sen hiç iki gönül bir olunca samanlık seyran olur lafını duydun mu?
Rastgele reis.
Yeşim.
Şey... <clears throat> Ben özür dilemeye geldim.
Ot kütürü mü bu?
Yakışmış mı?
Gördüğüm en güzel balıkçı olmuş.
Çınar.
Söyle kara kız.
O kıyafetlerin hiçbiri benim umurumda değil. İstersen hepsini yak. Ben... Ben bu kıyafetlerle bile yaşarım.
Ben var ya,
Ee, sen var ya.
ben sana ölürüm lan.
Ama o zaman ben de ölürüm. Ben sensiz yaşayamam.
Sana böyle sarılmayalı o kadar uzun zaman oldu ki. Çok özlemişim seni Yeşim.
Ben senin çakır gözlerine bakmayı çok özledim.
Bana bak. Bir daha bu yüzük bu parmağından çıkmayacak, tamam mı?
Tamam çakır gözlüm. Sen ne dersen o.
Tamam. Şimdi hadi gidelim o beğendiğin eve bakalım beraber.
Gerçekten mi?
Gerçekten?
Ama sen o evi beğen...
Ben ne dediysem o. Benim tepemin tasını attırma da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.